Arkadaşlar merhaba. Knight Unity'yi nasıl indireceğinizi çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Oyunun bu kısmına gelene kadar neler yapmanız gerekiyor onları anlatacağım. Beni dikkatle izlemenizi ve dinlemenizi rica edeceğim sizden. Şöyle yapalım. Bu arkada sayfa kalsın. Oyunlarım Knight Unity diyorsunuz. Sadece tabletlerden ve telefondan oynayabileceğiniz Knight çok güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kısa bir giriş yaptık. İlk önce Google'a, hatta şöyle yapayım. Ben burada burayı kapatayım. Google'a siz de yazın arkadaşlar. Knight Unity diye şu şekilde yazın. En üstteki unity.com değil, altta Knight Unity diye çıkacaktır. Ona tıklayın. Şurada bir doğrulama isteyecek. Az önce de istedi. Buradan panele git diyeceğiz. Şimdi bunu telefonunuza veya tabletinize indirmeden önce bilmeniz gereken bir şey var. Kullandığınız telefon veya tablet Android mi, iOS mu? Bunu bildikten sonra gerisi çok çok kolay arkadaşlar. Android ise Android'e tıklıyorsunuz. Aşağıda alternatif link, normal link tıklayınca direkt telefonunuza bir dosya indiriyor. Onu sonra kurmanız gerekiyor. Bu şekilde çok kolay. Ama iOS'te, Apple'larda çok farklı bir şey takip edeceğiz. O da ne diyor burada? TestFlight link diyor. Bunu Apple Store'dan, yani şu mavi Apple Store, zaten bütün dosyalarınızı oradan indiriyorsunuz, biliyorsunuzdur. Orada şu an aşağıda kamu bülteninin hemen yanında Memurlar Net'in ikisinin arasında mavi böyle vantilatör dönüyormuş gibi bir simgesi olan TestFlight. Bunu indiriyorsunuz. Burada kod falan almanıza gerek yok. Bir uygulamaya girmenize bile gerek yok. Sadece indiriyorsunuz. İndirdiniz mi işiniz bitti burayla. Sonra tekrar siteye geliyorsunuz. Sitede TestFlight linkini indiriyorsunuz. Bu indirdiğiniz zaman zaten kurul yükle diyeceğiniz zaman direkt TestFlight'a yönlendireceksiniz. Yapmanız gereken çok basit. Yani bu kadar. Apple'larda TestFlight'ı indirdikten sonra buraya geri gidiyorsunuz. Bir daha tıklıyorsunuz. Hatta tıklayayım sizin için. Bakın böyle bir ekran çıkacak. Buradan sizde yükle çıkacak. Bende aç çıktı. Bu şekilde indirebilirsiniz. Onun dışında bu yüklenirken ne yapacaksınız? Aşağıda register kayıt ol dediğin yeri var.
Bakın şu an oyunda 17.000 kişi var. Şu an hani çok popüler, çok güzel. Gerçekten GB al sat olsun, item al sat olsun, piyasa gerçekten çok canlı. Yeni başlayacaklar için hiç düşünmeden, geçmişinizde bir Knight başlamışlığınız, oynamışlığınız varsa hiç düşünmeden gelin, çok zevkli bir oyun sizleri bekliyor. Şöyle söyleyeyim, ben bir aydan biraz fazla oldu, nefes almadan ben bu oyunu oynuyorum. Gerçekten. Neyse, fazla uzatmayacağım. Siz yorumlara da sormak istediklerinizi sorun. Ben oradan sizlere cevap vereceğim arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, o yüklenirken şuradan aşağıda register kayıt ol dedik. Geldik aşağıya doğru. Burada diyor ki İngilizce özel ve Türkçe karakter kullanmayın diyor. Yumuşak G'si, osu busu onu kullanmayın diyor. Bunu bu ad kullanılmaktadır falan öyle çok demiyor zaten. Atıyorum Onur 10. Mesela Burak 25. O tarz şeyler yazabilirsiniz. Nickinizi oyunun içinde oluşturacaksınız. Karakterinizi oluştururken nickinizi oluşturacaksınız. Burada sadece oyuna giriş ID'nizi oraya yazacaksınız. Öyle çok uzun çok şey yapmanıza gerek yok. Şifreyi biraz güçlü istiyor. Burada da diyor ki bir büyük harf, bir küçük harf, özel karakter, bir de rakam olsun diyor. Atıyorum büyük A, küçük A, 1'den 9'a kadar, işte soru işareti, ünlem, işte dolar işareti, o tarz. Tekrar şifrenizi yazdıktan sonra bu büyük ihtimalle sorun zaten, kayıt oluşturamazsanız bu şifreden dolayı çıkıyor. Onun dışında diğerleri çok kolay. Mail diyor. Maile onay istemiyor. Mailinizi yazmanız yeterli. Şifremi unuttum vesaire şeyleri zaten mailinizde çıkacaktır. Oradan kullandığınız güzel mailinizi buraya yazabilirsiniz. Telefonunuzu da yazabilirsiniz. Telefon numaranıza onay kodu istemiyor. İtem kilit şifresi oluşturabilirsiniz buradan. İtemlerinizi işte silinmesin, çalınmasın vesaire, üstünüzden çıkarmasın. O tarz güzel bir şifre oluşturun. En sevdiğiniz şey işte annem, babam, teyzem, dayım veya işte köpeğiniz, o bu. Buraya da onu yazıyorsunuz. Ben robot değilim. Kayıt ol dediğinizde bir daha burada bir kontrol edin. Şurada kaydınız oluşturuldu. Yeşille yazacaktır. O olduktan sonra daha sorun yok. Ne yapıyorsunuz? Oyun o sırada inmiştir. Oyuna tıklıyorsunuz. Bu sayfada açılıyor şu an. Burada biraz patch inecek. Burada patchlerinizi indirdikten sonra start açılacak. Start açılmazsa burayı da tekrar bir kapat aç yaparsınız. Tekrar burası gelecek. Böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Buraya az önceki kayıt oluştur dediğimiz yerden ne yapıyorsunuz?
ID'nizi ve şifrenizi buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. ID'nizi, şifrenizi yazdıktan sonra böyle serverlar çıkacaktır. Tek server var arkadaşlar. Ares. Ares 1'de burayı da biraz detaylı anlatayım. Bilmeyenler için açıklayıcı olur. Bir de işte CZ dediğimiz burada aynı zamanda şey de yapabilirsiniz. İşte level da kasabilirsiniz. Başka şeyler de yapabilirsiniz ama asıl böyle CZ savaş, Human Orklar arasındaki savaşta sadece birden girebilirsiniz. 2'den pazar kurulumu yapabilirsiniz. Aynı zamanda farm dediğimiz şeyler de hepsinde farm yapabilirsiniz ama 2'den sadece pazar kurulumu, pazar boz, pazar yap, onu yapabilirsiniz. 3'te, 4'te, 5'te çok kişi olduğu için oyunda 5'e kadar çıkabiliyor. Bazen 3'e kadar düşüyor. Çok kişi girebilsin, rahatlıkla oynayabilsin diye böyle bir şey yapılmış arkadaşlar. Ben sizin için yani en zorudur değil mi bir? Hemen girdi. 65 level hesabım. Ben size bir şey göstermeyi unuttum. Buradan ne diyoruz? Ranking diyoruz. Neydi? Human. Ranking, Human. Listenin sonundan da olsa ismimizi yazdırabildik. 3 gündür falan CZ'de kasıyorum. Şöyle 200. sırada bir giriş yaptık arkadaşlar. Oyun çok akıcı, çok güzel. Şöyle çok kısa da buraları da göstereyim ben size. Hani yeteri kadar like, yorum gelirse altına arkadaşlar sorularınızı bırakın, Maradona gidelim hadi. Sizin başlayacağınız en temel yer. Burada elinizde bir tane kılıç, götünüzde bir don. Burada başlayacaksınız. Arkadaşlar buraya kadar geldiğiniz takdirde geliyorsunuz tekrar videoya, yorum atıyorsunuz. İşte ben size burada görevleri nasıl yapmanız gerektiğinde, sonra bu push'tan Power Up, Up Store, işte burada neler almanız gerekiyor, neler daha uygun, nasıl yapabilirsiniz. Onun dışında mesela Worm burada yazıyorsunuz. Bundan bunlar çıkıyormuş. Bunların detaylarını, işte böyle kıyafet, oyunun verdiği kendi kıyafetleri var vesaire. Bu tür şeyleri ben size anlatıyor olacağım. Yeter ki desteklerinizi esirgemeyin. Aşağıya yazın. Siz şöyle en güzel çat. Kaç vurduk? 6600.
Vuruşumuzu yaptık. Bir daha vuralım. Wolf var 7100. Yakında artı 8 Iron Bow almaya çalışıyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Desteklemeyi, takip etmeyi, yorum yapıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok kısa da şunu göstereyim. Bir tane mesela birini gördünüz. Tıklıyorsunuz üstüne. Karakter info diyorsunuz. Çantasında ne var, üstünde ne var? Hepsine bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.